En Eş. Annemle babam beni seçmedi. Beni istemediler. Onlar sadece bir çocuk istediler. Belki de istemediler. Beni seçen ve anne babama gönderen Rabbimdi. Demek istediğim ne anne babamı ben seçtim ne de annem babam beni seçti. Yani aramızda doğacağım ana kadar hiçbir hukuk yoktu. Benim hukukum sadece Rabbimleydi. O da tek taraflıydı. Var eden, seçen, ana karnında kalbimi, beynimi ve diğer organlarımı oluşturan, hayat veren, besleyen, yaşatan O'ydu. Ve benim bilincim oluşmadığı için Rabbim'den haberim yoktu o sırada. Bunları şimdi düşününce fark ediyorum ki, anne babamla ilişkim bütünüyle zorunlu ve tamamen menfaate bağlı. Bedenim anne babamın hücrelerinden oluşturulmuş. İhtiyacım olan her bir şeyi onlar temin ediyor. Yeme, içme, barınma, eğlenme hepsi tamam. Ama patron benim. Bir dediğim iki edilmiyor evde. Onlara kötü davransam da hizmette kusur etmiyorlar. Ve bu hal yirmi yirmi beş yaşına kadar devam ediyor. Bu yıllar içinde de aramızda menfaate dayalı bir muhabbet oluşuyor. Sonrasında da onlardan alacaklı oluyorum. Miras hakkım var çünkü. Güzel iş. Hele de Rabbim beni varlıklı bir ana babaya düşürdüyse, o zaman hayatımın sonuna kadar çalışmasam, yan gelip yatsam da sıkıntı çekmem. Ama Rabbimin sürprizleri bitmiyor ki. Rabbimin ana babam vasıtasıyla bana yaşattığı muhabbet ve cömertliğinin devamı varmış meğerse. Gerçekten inanılmaz. Anacığım diyorum. Beni bu dünyada Züleyha'dan başka anlayan kimse yok. Anamın kucağına sığamayacak boyuta eriştirince Rabbim benim için bir başka kucak hazırlamış meğerse. İhtiyaçlarımı giderecek bir başka insan benden habersiz yaratmış, yetiştirmiş, büyütmüş onu. Sonra da bir şekilde bizi karşılaştırmış. Aramıza muhabbeti vaaz etmiş.
Gel de vurulma, aşık olma. Akıl baştan gidiyor neredeyse. Züleyha'mın dışında bir şey düşünemiyorum. üç yüzden fazla şiir yazıyorum, ondan başka bir şey göremiyorum. Okulda aynı sıralarda okuduğumuz için şanslıyız. Lakin yaz tatilleri felaket. Onu görmeden nefes alamıyorum. Köyü şehirden on üç kilometre uzakta. Ailesi ailemle farklı görüşte. Bu yüzden ziyarete de gidemem. Ama dayanamıyorum. Geceleri on üç kilometreyi kimi yayan, kimi bisikletle kat edip sevgilimin yaşadığı köyün ışıklarının göründüğü komşu köy Karaçanlara gidiyorum. Sevgilimi göremesem de yaşadığı köyün ışıklarını görüyorum. Rüzgarla nefesinin kokusunu aldığımı hissediyorum. Ona şiirler yazıp gözyaşlarımı döküp eve dönüyorum. Ailelerimiz izin vermese de üniversite için İstanbul'a gelince evleniyoruz. Hey büyük merhametli, şefkatli, muhabbetli Rabbim! Ana baba evinden sonra gerçekten cennet misali bu yeni evim ne müthiş bir ikram. Bu ne akıl almaz bir birliktelik. Anlıyorum seni. İnsan yaratmak istiyorsun. Bu yüzden bizi kullanacaksın. Ama muhtaç değilsin ki. Dilesen tüm insanları Hazreti Adem, Hazreti Havva gibi var edebilirsin. Elbette diyorsun. Sizi kullanmam ihtiyaçtan değil. Bir insanı nasıl yarattığımı görmenizi ve aracılık etmenizi istiyorum diyorsun. Aracı olun, neler olduğunu görün ki aklınızı kullanasınız. Şahit olun ki tefekkür edesiniz. Büyüklüğümü fark edesiniz. Cömertliğimi, merhametimi idrak edesiniz. Ve bana hamd eden, teşekkür eden kullar olasınız. Olasınız ki dünya hayatında hayırda yarışasınız diğer insanlarla. Zulümden, haksızlıktan uzak durasınız. Böylece ahiret hayatına, cennet hayatına ehil hale gelesiniz. Benim sizlerle asıl buluşmam da o zaman zaten. Ah bir bilseniz sizin için hazırladıklarımı. Hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği nimetler bekliyor sizi. Sürprizler bekliyor. En önemlisi de sizinle kavuşmamız tabii. Şimdilik dünyada numunelerle yetinmek zorundasınız. Çünkü burası sınav yeri.
Gerçekten de öyleydi. Hem de ne sınav. Aklımı başımdan alan sevgilim evlenince başkalaştı. Veya ben başkalaştım. Belki de ikimiz de. Bir türlü anlaşamıyoruz. Sürekli farklı düşünüyoruz. Bana göre ben haklıyım, ona göre o. Bu hal tam beş sene sürdü. Her sene dört mevsimi yaşıyorduk adeta. Kışımız oluyordu, sonbaharımız oluyordu, yazımız oluyordu, ilkbaharımız oluyordu. Ben hep ilkbaharımız olsun istiyordum oysa ama olmuyordu. Düşündüm, bunun mutlaka bir çaresi olmalıydı. İstanbullu yaşlı bir Rum derdimi anlayıp imdadıma yetişti. Ben sana formül vereyim evlat dedi. Uygularsan layıkıyla hep baharı yaşarsın yuvanda. İlgimi çekti. Formül çok basit ve kolay dedi. Sabah akşam başını ve dizini döveceksin. Nasıl dedim, anlamadım. Sabah evden çıkarken eşin senden bir şeyler isteyecek. Bazıları mantıklı, bazıları da mantıksız istekler olacak. Sakın ha ona hayır alamam demeyeceksin. Elinle başına vurup baş üstüne sevgilim, baş üstüne diyerek başını döveceksin. Akşamleyin eve gelince ise sana mantıksız gelen şeyleri alamadığını görüp sebebini sorduğunda eşine aldanıp da asla şöyle demeyeceksin. Mantıksız şeylerde istediklerin, onun için almadım. Onun yerine dizine vurup dizini döverek diyeceksin ki eyvah, unuttum ben onu sevgilim. Ve şunu hep bileceksin. Eşin o mantıksız şeyleri senin sevgini ve ona olan bağlılığını sınamak için istiyor. Yani aslında o da biliyor almayacağını. Bütün derdi seni sınavdan geçirmek. Merak ediyor. Bakalım sen ona hayır diyecek misin, olmaz diyecek misin diye. Sözlerine şöyle devam etti. Yani evlat, mantıklı ya da mantıksız hiç fark etmez. Eşin senden ne isterse istesin ona her zaman peki diyeceksin. Dediklerini düşünerek eşimle ilişkimizi gözden geçirdim. Yaşadığımız sorunlarda her zaman ben haklıydım. Fakat sonunda huzuru en çok bozulan da ben oluyordum. Karısız çocuksuz kalan da ben, yani haklı olmak iyi gelmiyordu bana. O gün bir karar verdim. Eşim hep haklı olacak. Ben de haksız. Aslında ben ya da o diye bir şey yoktu. Biz vardı. Onun içinde o haklı olunca ben de haklı oluyordum.
Gerçekten de işe yaradı. Küçük bazı kazalar dışında evim cennet oldu bana. İstanbullu Rum'un verdiği formül doğruydu. Başını ve dizini dövmek aile saadetinde çok ama çok mühimdi.